Merhaba arkadaşlar. Kasım ayı İkizler Burcu için kahve falımıza bakıyoruz. Evet, hemen şöyle bakalım. İkizler nihayet huzura kavuşmuşsunuz. Burada çok güzel figürler çıkmış. Karamsarlık, yani karamsar ruh halinden artık tamamen kurtulmuş görünüyorsunuz. Artık her şeye bakış açınız değişiyor. Bu ay biraz daha kendinize güveniyorsunuz. Bu çok güzel bir gelişme sizin için. Duygularınızı artık gizleme gereği duymuyorsunuz. Güzel bir rahatlama var şu an üstünüzde. Yani Kasım ayında güzel bir rahatlama olacak. Ee, sanki içinizde ufak da olsa böyle e, bir tedirginlik e, olabilir. E, ayın sonunda inşallah bu da tamamen e, ortadan kalkacaktır ve az da olsa güzel bir şans ve başarılı bir e, durum görünüyor. Artık hem kendinize hem e, etrafınızdaki e, olaylara, kişilere bakış açınız değişmiş. Her şeyi zevkle artık yapıyorsunuz. Yaparken mutluluk duyuyorsunuz. E, çok güzel duygular görünüyor burada. Belki bazen arada sırada da olsa içinizde bazı endişeler e, olabilir. Yani bunlar da geçecektir. Böyle e, hissettiğiniz e, zamanlar bu duyguların geçici olduğunu düşünün. E, hem tedirgin e, olmazsınız hem de e, kendinize olan bakış açınız biraz daha değişmiş olacaktır. E, şöyle düşünebilirsiniz. E, belki de ben yanlış düşünüyorum ya da belki de ben yanlış anladım e, veya belki de ben yanlış gördüm. Yani sizin konunuz hangisiyle ifade e, ediliyorsa siz kendi açınızdan düşünün. E, belki de yanlış biliyorsunuz e, diye kendinizi sorgulayın ve sadece kendinizi düşünmeyin. Yani bencil olmamaya çalışın. E, ve bir konuda emin olmadan, e, çünkü siz ani e, duygularını patlama seviyesine getiren e, bir kişisiniz. Kimse kimse belli etmemeye çalışın e, bunu emin olmadan e, ön, Özellikle aklınızdaki kişiye e, karşı hemen tepki vermeyin. E, hatta emin olmadan ona söylemeyin. Yanlış bir adım attığınızda e, sonraki adımlarda da yanlış bir yöne götürebilir olayı. E, yani domino taşı gibi düşünün. En başta bir hata yaparsanız bu sonraki bütün taşların devrilmesine sebep olacaktır. E, kendinizi kötü hissettiğinizde sakin olacaksınız. E, hemen tepki vermemeye çalışın. E, çünkü bu ay güzel bir enerji var üstünüzde ve umarım bu hep böyle devam eder. E, bu güzel enerji sürekli sizinle olur. Bu enerjiyi kaybetmemen, kaybetmemek de sizin elinizde olduğunu lütfen aklınızda çıkarmamaya çalışın. Bu ay hayatınıza dair güzel ve yeni umutlar, yeni kısmetler, yeni fırsatlar geliyor. Kendinize güveniniz tam ve kendinizi özgür hissediyorsunuz artık. Yani sanki olumlu anlamda böyle büyülenmiş gibi bir hava içinde görünüyorsunuz. Yani tırmandınız, tırmandınız artık zirveye gelmiş görünüyorsunuz. Her konuda başarılı, güçlü biri haline gelmişsiniz. İnanın ki insanlar artık size hayranlıkla bakıyorlar. Hayranlıkla bakmaya devam edecekler. Artık insanlar sizi farklı bir gözle görüyorlar. Hatta değer veren insanlara siz de değer vermeye başlıyorsunuz. Ve şöyle söyleyeyim, artık e, sizi kıskanan birileri de görünüyor burada. Yani o derece, o seviyeye gelmişsiniz. Birlikte olduğunuz e, kişiyle aranızda güzel bir sevgi alışverişi e, olacak. Bu ay şans sizden yana görünüyor. Hatta uzun zamandır görmediğiniz, e, haber alamadığınız bir kişiyle bile iletişiminiz olacak. E, bir konuşmanız olacak. Umarım her şey hep böyle devam eder. Bunun hep böyle olması için de sizin de e, Biraz daha rahat davranmanız gerekiyor. E, çünkü siz biraz böyle sık eleyip sık dokuyan bir insansınız. Ama bundan sonrası için inşallah şans tamamen sizden yana görünüyor ve siz de biraz rahat olun. Ve umarım inşallah bu durum hep böyle sonsuza kadar devam eder. Çünkü gerçekten burada e, çok güzel şeyler görünüyor. E, rahatsızlığı olan e, arkadaşlar bu ay inşallah e, sağlığınıza kavuşacaksınız. Burada bir e, uzanmış şekilde görünüyorsunuz ama bir ayağa kalkıyorsunuz. Sanki böyle bir doğrulmaya çalışmışsınız. E, bu inşallah sağlık açısından e, şifa olarak görünüyor. E, çünkü bazı arkadaşların sanki böyle uzun süredir tedavi gördüğü bir rahatsızlıkları var ve e, kaliteli bir tedaviye ihtiyaçları var. E, İnşallah bu tedaviyi gördükten sonra şifayı bulacaksınız. Hem sağlık e, açısından hem de diğer konulardan e, bu ay sizin için e, çok güzel geçecek inşallah. E, büyük bir değişimin içine girmiştiniz zaten. Bu sonrası için inşallah hep böyle devam eder. Hiçbir konuda artık e, endişelenmemeye çalışın. E, artık endişeli konuları da e, aklınıza getirmemeye çalışın. Her şey olumlu olarak e, inşallah hep böyle devam edecektir. İşle alakalı merak eden arkadaşlar e, bu ay e, amirinizle ya da patronunuzla bir e, sürtüşme içinde görünüyorsunuz. Haklı olsanız bile e, lütfen o, o kişiyle e, inatlaşmamaya çalışın. E, bırakın o ne istiyorsa öyle olsun. Siz kendinize, kendi geleceğinize odaklanın lütfen. Çünkü burada sanki size bir şeyler söylüyor, yani bir görev falan da veriyor olabilir. E, bu konu sizin hoşunuza gitmiyor. E, ama bu sorun yapmamaya çalışın. Sadece e, patronunuz değil, birlikte çalıştığınız arkadaşlarınıza karşı da biraz sakin olmaya çalışın. Çünkü onlarla da böyle bir çatışma içinde görünüyorsunuz. E, etrafınızdan birileri ayrılacak, işten mi çıkarılacak tam olarak bilmiyorum. Yani e, bir uzaklaşma oluyor işle e, onların arasında. Büyük ihtimalle işten çıkarılma olabilir. E, bu sizi biraz üze, üzmüş gibi görünüyor, üzebilir ama tepki verirseniz e, lütfen hmm, tepki vermemeye çalışın. Çünkü e, siz o E, ayrılanlara e, ayak uydurursanız siz de e, o giden kişiler arasında olabilirsiniz. Siz zaten biliyorsunuz e, iş yerinde e, sizi sevmeye, sevmiyor olabilirler. Bu sizin için önemli olmamalı. E, siz kendi işinize bakın. Sizi sevip sevmemeleri pek de önemli değil. E, bu konuda rahat olun. Kimseyi takmayın. E, İş konusunda adalet aramayın, haklı haksız aramayın. Kimin ne sorunu varsa e, lütfen kendi sorunlarıyla kendileri uğraşsınlar. E, siz müdahale etmemeye çalışın. Bu konuda yapabileceğiniz hiçbir şey görünmüyor gibi görünüyor. E, maalesef hayat böyle acı ama gerçek. O yüzden e, takmamaya çalışacaksınız. Yapabileceğiniz başka şey yok. Evet, hemen tavamıza da bakalım. İki niyette e, görünüyor burada. Ama sonrası iki niyette birleşiyor. Yani aklınızdaki konu e, her neyse e, iki yol var ve bu iki yol sonrasında da e, birleşiyor e, aşağıda. Fincan çok güzel e, çıkmıştı. Burada biraz sanki karamsar görünüyorsunuz, biraz e, üzgün görünüyorsunuz. Aklınızı kurcalayan bir konu var e, ve özellikle geceleri çok düşünüyorsunuz o konuyu. E, bu biraz e, biraz değil, aşırı derecede sizin kafanızı kurcalıyor bu konu. E, o yüzden biraz sanki mutsuz görünüyorsunuz. Bu kafanızı e, ya da aklınızı kurcalayan konu her neyse inşallah e, onunla ilgili güzel bir e, haber alacaksınız ya da onunla ilgili güzel bir gelişme olacak. Çünkü burada kollarınızı açmışsınız ve mutlusunuz. Mutlu bir şekilde kollarınızı açmışsınız. E, İnşallah bu düşünceniz her neyse onunla ilgili güzel gelişmeler görünüyor. Yani bu aklınızı kurcalayan konu her neyse e, stres, sıkıntı yapmanıza gerek yok. E, inşallah e, fincanın içindeki gibi sonrası da e, ferahlık ve güzel e, olacaktır. Artık hiçbir konuyu sorun e, yapmamaya çalışalım lütfen. Evet, falımız burada sona erdi arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. E, sevgiler, saygılar gönderiyorum hepinize. Tekrar görüşmek dileğiyle.